Herkese günaydın. Sadık yarimle karşınızdayız. Şöyle bakar mısınız? İlk defa ben evi dağınık bırakıp uyudum ve hala yorgunum ya. Şu dışarı çıkma beni yordu.
Elimi kestim. Çok acıyor. Biri bana mesaj atmış. Ee, e, Edika takipçisi olan istasyon, istasyon, Muş'ta herkes istasyon caddesine çıktı mı herkes aynı. Dedim anlamadım. Hani dedim istasyon caddesine çıkınca herkes aynı demek istiyorum. Tamam da bu bilgiyi bana neden paylaştınız dedim hani. Ben kendimi üstün mü gördüm yani? Anlamadım gitti vallahi. Ne salak salak mesajlar geliyor. Şimdi ee, kaşarlı mantar yapacağım, menemen yapacağım, kızlara sosis kızartacağım. Kahvaltı alacağım ama nasıl alacağım belli bilmiyorum. Bir de bir arkadaşla kahveye gideceğiz bir iki saatine öğleden sonra. Kaya da bana dedi seni yemeğe götüreyim dedi. Belki giderim. Et sevmiyorum ama etçiye götürmek istemiş. O et diye bir yer açılmış burada. Bilmiyorum, bakalım, ben şimdi bir kahvaltıyı hazırlayayım. Sonra Kaya uyandırabilsin, ekmek alsın gelsin. Kahvaltı edelim.
Allah kahretsin. Fırındaki kızartma yağını çıkarırken döktüm. Sap gibi. Çok var ya. Moralim bozuk şu an. Neyse sosisliğe devam edeyim. Biri gelsin yağdanlığıma yağ doldursun. O kadar üşengecim ki yağı kaldırıp do- yağdanlığa doldurmuyorum. Ya benim kadar üşengeç bir insan yoktur herhalde şu hayatta. Şimdi gideyim elimi kaldırayım. Nasıl bak pantolon duymuş. O kadar yorgun ki. Kayacığım. Kayacığım.
Hmm,
Hadi kalk, saat on iki buçuk.
tamam.
Ve ekmek yok. Kahvaltı hazırlıyorum.
Yaptırıyorum.
Baharatlarımı da koydum. Karabiber, pul biber, tuz.
Su mu istiyorsun? Bilin bakalım ne oldu? Markete ben gidiyorum. Kaya dedi çok yorgunum, ne olur git dedi. Kızları da aldım, kartı da aldım, gidiyorum. Kaya dedim ki tamam ben giderim, tamam ver kartı dedi. Diyor ki şortla mı gideceksin? Yok be dedim, gittim yine İspanya paça <laughs> taytımı giydim. Bana şans dileyin, market sıkıntısız geçsin. Sanki azar atışı var gibi geldi ya, bilmiyorum. İnşallah hasta olmazlar. Dün çocuk biraz rahatsızdı. Hadi böyle açık kalsın sepetiniz. Açabilirsiniz yalnız kameramı. Yürü aşkım. Ada, oy çarptı. Yürü aşkım. Asya ekmek olan yere git. Oraya geç. Ada git ablanın peşinden. İki ekmek iste Azra. İki ekmek de. İki ekmek. Söyle abiye. Ben de vlog çekiyorum. Şimdi ekmek alacağız. Gidiyoruz. Kimseye çekmek istemiyorum açıkçası. Ada gel aşkım. İki ekmek. Teşekkürler. Hadi yürü. Evet sen aldın, yürü. Yürü Azra. Şu an kolum koptu. yüz yetmiş yedi lira. Yani aa, ne aldım bilmiyorum.
Kaya'ya müstahak olsun. Beni çocuklarla yollamayacaktı. Yani çocuklarla böyle yollayınca para gidiyor. Ya dedi dışarıda yiyelim. Ben çok yorgunum Kaya. Ya olsun de kırk yılda bir götüreceğim dedi. Dedim yarın götür.
Bu makinede bir şey yokmuş.
Bilek çalıştırdım hemen. Koy, onlar büyük diye. Allah'ım ağlamak istiyorum. Canım kocam neler yapmış. I love you. I love you my husband.
Oo.
Şimdi itfaiyeler gidiyor, duyuyor musun? Kızın biri dördüncü kata çıkmış intihar etmeye. Ama bina on iki katlı. Büyük ihtimalle sevgilisi de kavga etti. Ya da sevgilisi terk etti falan diye düşünüyorum yani. Ya da bir şeyler, erkek arkadaşlığı durumu olduğunu düşünüyorum. Çünkü ölmek isteyen insan dördüncü kata çıkmaz. Size binayı göstereceğim birazdan. Hani on iki en üste çıkar yani. Tabii ölmesin, Allah korusun, kızlarımıza hiçbir şey olmaz etmesin. Hani bence dikkat çekmek için yapıldığını düşünüyorum. Şu. Tam elimin ortasındaki o bina. Ha size bir de evimin yine etrafını göstereyim arkadaşlar. Güneşi gördünüz mü? Tam bana vuruyor. Sabah güneşi çiştiye, akşam güneşi güzele vurulmuş. Öğlen güneşi kime vuruyor acaba? <laughs> Çok mutluyum. Bir çamaşır atacak makineye, çamaşır serecek. Araya bir makine, o kadar. Saat dört gibi bir arkadaşa kahveye gideceğiz. Yemek yapacağım. Sileceğim nasıl? Hayır. Hayır. Kaya, bir şey soracağım. Diyelim ben uçağa bindim, uçak düştü ve ben kayıp oldum, beş yıl yokum ve sen evlendin.
Evet.
Sonra ben geri geldim. Ne yaparsın?
Hiçbir şey yapmam.
Eşini boşar mısın? Ben de geri.
Niye boşum, sen ölmüş gitmişsin artık.
Ama beni seviyordun.
Yapacak bir şey yok.
Cidden mi? Neden peki onu bırakmıyorsun?
Ha.
Bir kadın değer mi bizim için? Bir kadın için benden vaz mı geçiyorsun?
Allah Allah, evet. Şimdi senden vazgeçmedim.
Cidden.
Dur kızım.
Kaya cidden.
Dur dur.
Aman P U B G oynuyor bu arada. Bir dakika aşkım. Yine mi aldın sen sakız? Evet Kaya. Beni çok seviyorsun. Sana iki evlat vermişim.
Avrat niye evleneyim, sen kaybolsan ya?
Kayıp olmuşsun. Hayır evlenmişsin diyelim, evlendin.
Niye evleneyim?
Ya diyelim evlendin.
Üf, tamam.
Ne yaparsın?
Tamam, boşarım.
Vay be, evlenmeye kadar sevecek bir kadını boşuyorsun. Sen beni her türlü boşarsın.
Ada dur.
Ee, ben şimdi kalkayım, çamaşırı sereyim, çamaşır atayım makineye. Onu çekmeyeceğim çünkü telefonum şarjı yüzde on. Şarj olsun çünkü misafirle kahve içmeye gideceğim. Ee, bir araya makine açacağım, sadece o kadar. Yatak odayı yatağın üstten toparlayacağım. Zaten yarın büyük bir işim var. Belki bu akşam banyo yaparım, bilemiyorum da o gardırobu ben yine <laughs> dağıttım yani, onu toplamam lazım.
Anne, teyze miyav aldı.
Evet, teyzesi miyav aldı. Sağ olsun valla bugün çok yardım etti canım kocam. Ben de üstümü değiştirdim. Şöyle tayt üstüne bir tane böyle polar tişört giydim. Ee, hafif makyaj yaptım. Pembe tonları fark ettiyseniz. Göz kalemi sürmedim. Hafif biraz pembemsi böyle yaydım. O kadar. Yarım saate çıkacağız, gideceğiz. Şu an markete geldik. Arkadaşlar hediye alacağız. Umarım güzel bir şey vardır. Şunu alayım diyorum. Kapak da güzel. Bak bakalım.
Anne.
Tamam, baba bir şey bakıyor adaya. Geç bakayım.
Anne.
Ne annem? Alacağım. Bakıyorum ne alsam etsem diye, başka bir şey daha alsam mı diye. Çok küçük geldi çünkü. Şimdi tatlı alacağız, çıkacağız. Evden çıkarken kavga gürültü çıktık yine. Çünkü çocuklar sürekli ağlıyor, zırlıyor. Yani ağlamalar artık bizi Kaya'yla birbirimize düşürüyor. Şimdi de hoşverdi alacağız. Buraya da gelmiş sonunda. Kaya garibim ya çocuğu kucağına aldı. Durumuma bakar mısınız şu an? Ada kucağımda, çanta da var. Biraz alttan da soda içmeye çalışıyorum. Kaya da arkadan Azra ile geliyor. Geldik ama karşı apartmanımız olduğu için rahattı. Uzak bir yer değil. Kaçıncı kattı?
Altı.
Beş e, şeydi. Nisa'da altı, tamam. Hadi gelin, asansör geldi. Bekleyin açılsın. Bu ses ne?
Bir bakayım.
Yine ayna buldum. Ayna bulunca ben çok mutlu oluyorum. Geldik misafirliğe şu an. Sümeyye'cim bayağı şey yapmış. Şimdi Adaya da özel fıstık verdi. Kola içiyorum bu arada. Kızları çekemiyorum. Size arkadaşımın manzarasını göstereyim. Direkt benim karşı binam zaten. Ve biz eve kaçar. Kızımı görüyor musunuz? Ne kadar çok seviyor yavrularını. Yavaş annem, çocuk düşecekti. Tut elimi.
Hadi sür. Ay, araba geliyor. Gel. Kaya önden gitti. Beni markete yolladı. Soda falan alır mısın dedi. <laughs> Canıma minnet dedim. Sen çocukları al, ben dedim soda almaya gidiyorum dedim. Gittim soda falan aldım. Eve geçiyorum. Yemek belki yapmayabilirim, bilmiyorum. Saat şu an saatim de şarjı bitti. Yedi buçuk sekiz herhalde, tam bilemiyorum. Kapanışı yaparım. Yarın bir sürü işim var. Banyo falan da yarına bıraktım açıkçası. Hiç halim yok. Çok yorgun hissediyorum kendimi. Yeni bir karar da aldım. Bundan sonra hiç kimseye hiçbir şekilde, yakın arkadaşım olsun, ailem olsun, sevdiğim insan olsun, hiç kimseye cevap Instagram'da vermeyeceğim. Bütün her şeyi kapatacağım. Ee, rahatsız edici şeyler duydum. Yani herkes kendini bir şey zannediyor. Benim cevap vermem, şu an nefes nefese kaldım. Cevap vermemde art niyet, ışık gitti. Aramayın. Ama baktım ki ben iyi niyetle yazıyorum. Siz bunu kötü niyete çeviriyorsunuz. Hiçbir şekilde hiçbirinize cevap vermeyeceğim. Bir insan için değil, bir insan için herkesi hani, e, katma diyeceksiniz. Yine ışık gitti. Bundan sonra böyle bir ikisi yok yani. Ben iyi niyetle güzel bir şekilde cevap veriyorum. Karşıdaki insana saygı gösteriyorum. Ama saygıyı da hak etmeyen insanlar var. Sadece amacım ya video çekmek, mutlu oluyordum yani. Gerçekten bana hobi oluyordu ama beni siz cidden küstürdünüz. Yani haddini bilmeyen insanlar gerçekten küstürdü. Bundan sonra yok. Ve herkese bay bay. İşime gelene işime geldiği gibi, gelmeyene gelmediği gibi. Geldim şu an. Eve sonunda geldim. Videonun da artık kapanışını yapmam gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.